Yaktı herhalde kafayı. Efendim hala?
Hah, bak baştan anlaşalım Ateş'cim. Hayır'ı asla kabul etmiyorum.
Hangi konuda?
Yarın erkenden yalıya geliyorsun. Şu bir günde yaptığın evliliğin detaylarını tek tek anlatıyorsun bana.
Ben o eve gelmem hala.
Tamam. Tamam Ateş. O zaman her zamanki restoranda buluşuyoruz. Hmm. Demek aşık oldun.
İlk görüşte.
Ya peki nesine aşık oldun Yasemin'in?
Maceracı kişiliğine. Beraber hayatımızın macerasına atıldık bence.
Ateş, biliyorum babana kızgındın, anlıyorum da. Hayır, ben ne yaptım sana da benden geçtin? Sen nasıl haber vermezsin bana evlendiğini?
Korktum. Yani babamın duymasından korktum.
Korktun. Peki. Hayır yani. Peki nesine tutuldun bu kadar?
Halacığım, aşık oldum diyorum. Sen neyi sorguluyorsun ki bu kadar? Pardon, tuz alabilir miyim?
Tamam efendim, getir.
Ha bu kadar yani. Vallahi inanamıyorum sana Ateş ya. Gerçekten inanamıyorum yani.
Halacığım, bak Yasemin'den önce bana hayatın nasıl geçiyor diye sorsalardı, benimkisi hayat değil, sadece sıradan bir yaşantı diye cevap verirdim. Ta ki onu görene kadar. Artık benim sıradan bir yaşantım değil, bir hayatım var. Nasıl? Sınavı geçebildim mi?
Yok ben... Ben anlıyorum seni, çok iyi anlıyorum.
Hı? Yani?
Tamam geçti.
Ama keşke yine de bana haber verseydin. Yani seni anlamayacağımı düşünmem beni gerçekten çok üzdü Ateş.
Haklısın. Çok haklısın. Bak. Sen olmasaydın ben yoktum. Sana bunu yapmamam lazımdı. Haklısın. Söyle. Kendimi sana nasıl affettirebilirim? Söyle, ne istiyorsan yapacağım. Hazırım. Bekliyorum.
Hı.
Hı hı.
O zaman yani tamam evlendiniz.
Hı hı.
Ee, e, bari müsaade edin de sizi daha doğru düzgün bir yere taşıyayım. Ya ne öyle sığıntı gibi çatı katında?
Halacığım, ben o çatı katında sığıntı değil, kiracıyım. Bir kere bunu kabul edelim. Ayrıca ben o çatı katını tutmak için ne kadar uğraştım sen biliyor musun?
İyi de oğlum yani bu kadar imkanımız varken...
Ben o imkanların hiçbirini istemiyorum hala. Ya oradaydın hala, gördün. Bak bu daha öncekiler gibi değil, biliyorsun. Bu farklı. Ben o eve geri dönmeyeceğim. Ya hala, babam hadi neyse de ya sen de mi anlamıyorsun beni? Yapma ne olur.
Ee, yok ben seni anlıyorum. Anlıyorum tabii ki Ateşciğim. Yani e, e, en azından şu Yasemin'in ailesiyle bir tanışalım değil mi?
<laughs> Ya halacığım çok alemsin ya. Yani ben sana diyorum ki sınırsız istek hakkın var. Yani ne bileyim daha çılgın bir şey istesene. Yani sonuçta siz akrabasınız. Yani hayatın doğal hayatın doğal akışında zaten tanışırsınız. Ne acelesi var ki ben anlamadım yani. Bence bence sen biraz daha düşün. Daha iyi bir şey bulursun kesin.
E, yani düşüneceğim bir şey yok canım. Ben sadece yeni akrabalarımı tanımak istedim. E bu kadarına da hakkım vardır herhalde değil mi?
Hak, hakkın. <clears throat> Hakkın. Ya en doğal hakkın.
Hı hı.
Ben bu işi en kısa sürede organize ediyorum. Söz. Ben de. Pardon. Bir soğuk su alabilir miyim ben?
E, var ya suyu.
Su kalsın.
Ya gerçek aşksan?